Yalnız şöyle bir şey var. Aşıklar genellikle mesela ilk zamanlarda belki bunu bilmiyorlar. Hatırlamıyorlar orada verdikleri sözü. Mesela Hazreti Ali Efendimiz kerramallahu vecih buyuruyor ki ben orada verdiğim sözü bugün gibi hatırlıyorum buyuruyor. Ama ne zaman buyuruyor? O kemalata erdikten sonra. Efendimizin terbiyesinden geçtikten sonra. Bu terbiye Hazreti Ali Efendimiz'i o kemalata eriştirdi. Ve de o da o Elest bezminde verdiği sözü bela demesini hatırladı. Şimdi Allahu Teala Hazretleri tabii kuluna teklif etmeye başlıyor. Sevmenin delili sevdiğinin ahlakıyla ahlaklanmaktır. Seviyorum diyorsanız onun huyu gibi, onun ahlakı gibi ahlakınız olacak.
O da onun ispatını gerektiriyor aynı şekilde.
İspatı gerekiyor. Peki neden seviyorsunuz karşınızdaki? Mesela biz de seviyoruz. Falanca zatı seviyoruz. Neden seviyorsunuz dediği zaman, mesela birisi sorduğu zaman çok merhametli bir insan diyorsunuz. Şimdi merhametinden dolayı seviyorsunuz. Dolayısıyla sevdiğiniz kim oluyor aslında? Rahman'ın tecellisinden dolayı seviyorsunuz aslında. Şimdi sevdiğiniz bu ahlakla eğer siz ahlaklanmazsanız o zaman sevgide bir yanlışlık var. Çünkü mutlaka mutlaka insan bir şeyi severse ona benzemeye çalışır. Onun gibi olmaya çalışır. Keşke ben de senin gibi olsaydım der. Şimdi Allahu Teala Hazretlerini seviyorum diyenler. Madem ki seviyorlar ne yapacaklar? Onun ahlakıyla ahlaklanacaklar. Yalnız işte dostunun senin hakkında vereceği ve terbiyen için gerekli olan hükme rıza gösterebilecek misin diye de bir soru var. Biz dostuz dedik ve katlanacağız dedik her türlü çileye ama dost bizden ne isteyecek acaba? Yani buyur al ahlakımı git mi der acaba? Yoksa o ahlakın kalpte yerleşmesi için bizi bir sınavdan mı geçirir, bir imtihandan mı geçirir? Neler olur bilemiyoruz. Şimdi yudumlayabilecek misin sunulan her zehri şifa niyetiyle de denebilir insana, değil mi? Bir acı bir şeydir bu. Biz farkına varmıyoruz. Allahu Teala'nın ahlakıyla ahlaklanmak insanda bir gayret gerektiriyor, bir sabır gerektiriyor. İşte bu yüzden de böyle bir teklifler var. Var da aşık olanlar kendilerine bu dünyada bu teklif yapıldığı zaman hiç düşünmemişler. Pervane misal atmışlar kendilerini aşk ateşine. Yanmışlar, yanmışlar da yanmaktan usanmazam demişler. Şikayet de etmemişler.
Hocam işte burada mesela bir söz var. Hani derler ki Aşığın maşuğa kapısı hiçbir zaman kapalı olmaz. Yeter ki aşık çalmasını bilsin. Ama öte taraftan da burada başımıza gelenler sadece işte bu aşıklara has bir şey midir, sevenlere has bir şey midir? Ya da her insana farklı bir yerden başına gelebilir mi bu tarz şeyler?
Şimdi her insanın başına gelir ama şiddeti çok önemlidir. Şimdi insanlar mesela Allahu Teala Hazretleri sadakatini deniyor. Kulluğunu deniyor kulunur. Şimdi bunlara bir yönüyle de ne oluyor? Belki de gerçek müminlerle insanlık alemine bir yol gösteriyor Allahu Teala Hazretleri. Biz pek fazla bilemiyoruz. Bakın sizin fark etmediğinizi onlar anladılar. Sizin anlamadığınızı, fark edemediğinizi onlar anladılar. Rablerinin rızası uğruna canlarını dahi veriyorlar diye onu bizim önümüze sürüp de bu yolun güzelliğini belki de bize göstermek istiyor Allahu Teala Hazretleri. Elbette öyledir. Yani bizler bunlardan ibret alacağız. Bizler bunların peşine düşeceğiz. Şimdi bize de diyorlar ki tabii sizler de düşün böyle bir nimetin peşine. Gaflette kalmayın diye o güzel kullar bu hallere giriyorlar. Bu aşkın gereğini yerine getiriyorlar. Bizlere de örnek oluyorlar. Yalnız bu teklif her kula edilmesine edilir de belli bir ölçüde de denenir insanlar. Bir ihtiyaç sahibiyle karşılaşırız ya zaman zaman. Şimdi ihtiyaç sahibiyle karşılaştığımız zaman dinleriz derdini, sonra bir şeyler yapmaya çalışırız. Bazen döner gideriz, bana ne diye. Bazen de biraz yardım etmeye çalışırız. Bir yardım ederiz, iki yardım ederiz, üçüncüsünde vazgeçeriz. Hiç farkına varamadığımız çok büyük bir tehlikedir bu. Öyle büyük bir tehlike ki önce farkına varamadığımız şey şudur. O kula yardım ettiğimiz zaman Allah'ın ahlakı gönlümüze yerleşiyor. Biz bunun için yardım etmeliyiz. Bir merhamet, bir cömertlik gönülde karar kılıyor. Peki biraz daha ilerledi mesele. Bir verdiniz, ondan sonra üçe çıkardınız. Beş ihtiyaç olunca dediniz ki ben artık tamam dediniz. Bu ne demektir aslında? Benim imkanım yoktu, buraya kadar yaptım meselesi değildir mesele. Şimdi Allah'a dost olanlar, onun dostluğuna soyunanlar, onun yakınlığını arzu edenler bu ahlak ile ahlaklanırken işi yarıda bırakmazlar. Çünkü o bir verdim, üç verdim, beşte benden buraya kadar demek, ben bu ahlak için ödeyebileceğim bedel budur. Ben bundan sonra geri dönüyorum demektir. Allah muhafaza buyursun. Bizi eğer gerçek manasıyla Allahu Teala Hazretleri bir sorguya çekseydi, deseydi ki ey kulum, benim ahlakımla ahlaklanacaktın, bana yakın olacaktın. Her yardımında, her ihsanında bana biraz daha yaklaşıyordun. Şimdi bunu 3-5 kuruş için bu işten vazgeçtin.